Öncelikle bize merhaba gençler. Bugün sizlerle birlikte Şubat ayı Yks sınavı aylık çalışma programının tamamını inceleyeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi ben geçen haftalarda işte geçirdiğim bir ameliyat sonucu boğaz sıkıntısı yaşadım. O sebepten ötürü arkadaşlar video çekememiştim bir hafta. Ondan sonraki haftada birazcık sinüzitimden dolayı rahatsızdım. O haftada sizlere video paylaşamadım. Bu haftada dedim ki planlayıcının tamamını baştan sona sizlere direkt göstereyim ve o şekilde bu haftayı tamamlayalım arkadaşlar. Bir sonraki ay umarım hiçbir aksaklık yaşamadan eski düzenimize devam ederekten yolumuza devam ederiz. İnşallah hemen inceleyelim. Evet arkadaşlar, ilk olarak her ay olduğu gibi karşımıza bir takvim çıkıyor. O ayın takvimi bu ay Şubat ayı. 1 Şubat pazartesi gününden <clears throat> 14 Mart pazar gününe kadarlık bir Şubat ayı takvimimiz var. İlk haftamızda bakıyoruz, böyle TYT takip programımız var. Matematik, fizik, kimya, biyoloji, tarih, coğrafya, felsefe, din kültürü, Türkçe dersleri. AYT takip programı sayısal kısımda matematik, fizik, kimya, biyoloji, geometri. İkinci haftamızda TYT takip programı yine matematik, fizik, kimya, biyoloji, tarih, coğrafya, felsefe, din kültürü, Türkçe. Bu kez AYT'de sözel kısım, edebiyat, tarih, coğrafya, felsefe, dil anlatım ve notlar kısmını yapmışız. Üçüncü haftamıza bakıyoruz. TYT kısım yine her zaman TYT zaten hep aynı oluyor. Matematik, fizik, kimya, biyoloji, tarih, coğrafya, felsefe, din kültürü, Türkçe. AYT kısmında bu kez eşit ağırlık, edebiyat, tarih, coğrafya, felsefe, dil anlatım, din kültürü ve matematik. Daha sonra Yks sınavı haftalık çalışma programı pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar günleri buraya aralara minik minik şekiller yapmışız. Bu hafta kısmı bildiğiniz gibi arkadaşlar ben artık her hafta yani toplamda bir tane tek bu hafta kısmı yapıyorum. Ancak siz her hafta için bir tane bu hafta kısmı yapabilirsiniz. Ben bildiğiniz gibi şu anda bu çalışma programını kullanmıyorum. O yüzden de her hafta için bir tane yapmıyorum. Siz tabii ki kullandığınız için her haftaya bir tane yapabilirsiniz. Evet. Çalıştığım konular, çözdüğüm sorular, pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar ve hedefim kısmı.
Geçiyoruz yan tarafa deneme analizi TYT, AYT. Daha önce de söylemiştim, tekrardan söyleyeyim. TYT ve AYT'den bu hafta birer tane deneme çözüyoruz. Toplamda 4 tane TYT denemesi, 4 tane AYT denemesi çözmeniz gerekiyor. AYT sınavına girmeyen arkadaşlar sadece, sadece TYT denemesi çözebilirler. En alt kısma da deneme takip kısmı yapmışız. Geçiyoruz hemen bu ay kısmına. Bu ay kaç soru çözdüm? Ders adı, soru, doğru, yanlış, boş şeklinde derslerinizi yazarsınız. Daha sonra o dersten kaç soru çözdüm, kaç tane doğru, kaç tane yanlış, kaç tane boş. Daha sonra bu ay kısmımız var. Deneme takip kısmı az önce de dediğim gibi TYT ve AYT 1. hafta, 2. hafta, 3. hafta, 4. hafta 4 tane TYT, 4 tane AYT denemesi. Tekrar söylüyorum, AYT denemesini, AYT sınavına girmiyorsanız sadece TYT için denemelerinizi çözersiniz. En alt kısımda deneme analizi TYT, AYT şeklinde 1, 2, 3, 4. haftaları yazmışız. İşte yazarsınız internetten TYT sınavından kaç puan aldım, TYT puanı hesaplama şeklinde yazarsanız o şekilde Google'dan bakabilirsiniz. Her ders için kaç doğru, kaç yanlış, kaç boş yaptığınızı yazdığınız zaman bir puan hesaplama oluyor. Zaten normal sınavda aldığınız puana hemen hemen yakın bir puan çıkacaktır arkadaşlar. Ve bu ay bu şekildeydi. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.